Atılan sahneleriyle bizi üzen Suicide Squad'ın sonunda uzatılmış versiyonu geliyor. Filmin yönetmeni David Ayer daha önce uzatılmış versiyonun gerçekleşmeyeceğini söylemiş olsa da Kasım'da çıkacak versiyonda on üç dakika uzunluğunda atılmış sahnelerle karşı karşıya olacağız. D C aynısını Batman v Superman'le de yapmıştı. Yeni versiyon filme bir yarım saat eklemişti ve filmi geliştirmişti. Umarız aynısı Suicide Squad için de gerçekleşir. Sonuçta Suicide Squad'ın atılmış sahnelerini görmemek, kadrosunda Van Persie'yi bulunduran bir takımın adamı oynatmamasına benziyor. Tabii eğer Van Persie iyi ise. Suicide Squad'ı izlerken bazı yerlerin kopuk olduğunu ve atılan sahnelerin bulunduğunu anlamıştık. Jared Leto üzüntüsünü cidden belli ediyordu. Biz de zaten adamın harcadığı emeğe çok üzülüp, ağlayıp ardından da atılmış sahneler videosu yapmıştık. D C'nin bu hamlesi ise oldukça ilginç. İkinci kez filmlerinin bu şekilde değişik bir versiyonunu yayınlıyorlar. Batman v Superman'in uzun versiyonunun yayınlanmasının sebebi hayranların ve filmi izleyenlerin filme olan tepkisiydi. Bu bir çeşit özür niteliğindeydi. Büyük ihtimalle Batman v Superman'in uzun versiyonunun satışlarından ve çektiği ilgiden memnun kaldılar ve aynısını Suicide Squad için yapmaya karar verdiler. Aslında bu yaptıkları kötü bir şey değil. Sonuçta seyirciler ve konunun sevenleri filmle ilgili her şeyi görüp tüketmek istiyor. Ancak eğer Warner Brothers Bunu bilinçli olarak yapıyorsa bu hiç de iyi olmaz. Filmin uzatılmış versiyonlarını yayınlamak yerine bize direkt olarak en iyi yaptıkları işi verebilirler. Ayrıca on üç dakikada çok uzun bir süre değil. Yani çok bir değişiklik olacağını düşünmüyoruz. Açıkçası tek istediğimiz Joker. Suicide Squad'ın fragmanlarından sonra Joker'in gerçekten önemli bir karakter olacağını düşünmüştük. Umarız size daha önceki videoda bahsettiğimiz sahneler filmin uzatılmış versiyonunda yer alıyordur. Yoksa bir hayli derde gireriz. Bir hayli. D C'nin aynı olayı Wonder Woman veya Justice League için yapacağını pek de düşünmüyoruz. Ne de olsa bu sahneler filmin çok da iyi planlanmamasından dolayı atılıyor. Her filmin atılan sahneleri olsa da Suicide Squad'ın atılan sahnelerinin süreci normalden bir hayli farklıydı. Sürekli tekrarlamak saçma ama onu bu videoda açıklamıştık. Umarız eklenen on üç dakikanın hepsi Joker'e adanır. Ne de olsa Jared Leto bir Joker filmi yapılacak kadar çekim yaptıklarını söylemişti. Büyük ihtimalle atılan her sahneyi uzatılmış versiyonda göremeyeceğiz. Her neyse, gene de heyecanlıyız. Suicide Squad'ın görsel efektlerini açıkladığımız videoyu izlemeyi unutmayın. D C oynatma listemize de bakabilirsiniz. Hoşça kalın.